Herkese hayırlı günler. Bugün deniz börülcesi salatası yapacağız. Neden böyle bir salata yapma gereği duydum derseniz, nereden böyle bir fikir geldi derseniz eğer, tam mevsim şu anda Mayıs ayı içerisinde ve Haziran'ın ortasına kadar pazarlarda rahatlıkla bulabilirsiniz. Birçok insan nasıl hazırlandığını, bunun ne şekilde yendiğini bilmiyor maalesef. Ben de bilmiyordum 15 yıl öncesine kadar. 15 yıl önce Fethiye'ye gittiğim zaman yemiştim, çok beğenmiştim. İstanbul'a döndüğümde de yapmak istedim. Lakin çok büyük iki tane hata yaptım. Bunların içerisinde kılçıklar varmış. Bunu bilmiyordum. Aynı zamanda tuzlu suda haşlamıştım. Bu da ikinci büyük hata. Bunları öğrendim. 15 yıldır sürekli yapıyorum. Çok da lezzetli bir salata. Etin yanında rahatlıkla tüketebilirsiniz. Ben 3 tane almayı tercih ediyorum genellikle. Çünkü bir tanesi çok yeterli olmuyor. Kalabalık bir aileyseniz özellikle 3 tane almanızda fayda var. Hem 3 tane aldığınızda pazarlık yapıp indirimde alabilirsiniz. Şimdi öncelikle suyumuzu haşlamayla başlayacağız. Salatamızı yapmaya öncelikle suyumuzu kaynatma işlemiyle başlıyoruz. Benim tencerem 5 litre kadar su alan bir tencere. Gördüğünüz gibi suyu bayağı bir yaklaşık 4 litre kadar bir su var. Bu suyun kaynaması gerekiyor. Biz de o arada deniz börülcelerimizi yıkamayla işleme başlayacağız. Evet, börülcelerimizi bol suda musluğun altında güzelce temiz bir şekilde yıkamamız gerekiyor. Bunların kökleri var. Bunların arasında kumlar oluyor. O nedenle güzelce yıkayacağız. Yıkadıktan sonra kenara alıp kaynamış suyumuza ilave edeceğiz. Ve suyumuz kaynamaya başladı. Sadece içerisinde tencerede suyumuz var. Daha önce yıkamış olduğumuz börülcelerimizi yavaş bir şekilde suyumuza bu şekilde aktarıyoruz. Hepsini koyuyoruz. 3 bağın tamamını bu şekilde koyduk. Ve bu şekilde böyle bir kaşığım var. Bununla da bastırıyorum. Her yerin çünkü suyun içerisine girmiş olması gerekiyor.
Bunu sağladıktan sonra da bunların yukarı kalkmaması için ben kaşığımı bu şekilde bırakıyorum. Bunların hepsi suda kalmış oluyor. Fokurdamaya başladıktan sonra yaklaşık 12 ila 14 dakika arasında kaynaması gerekiyor. Sonrasında da yine bu kaşıkla hepsini süzgecimize tekrar alacağız. Ve börülcelerimiz haşlandı. Şimdi bunu süzgeç yardımıyla bu şekilde alıyoruz. Hepsini buraya alacağız. Daha sonrasında isterseniz soğumaya bırakabilirsiniz. Dilerseniz soğuk suyun altına tutup da soğutabilirsiniz. Her iki yöntemi de kullanabilirsiniz. Soğuduktan sonra da bunları kılçıklarından ayıklamaya başlayacağız. Süzülen börülcelerimizi şimdi kılçıklarından ayıklayacağız. Göstereceğim. Şu kök kısmını tutuyoruz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle bir kılçığı çıkıyor. Bunu da başka bir kaba alıyoruz. Örnek olması açısından bazıları böyle gördüğünüz gibi saçaklıdır. Saçağından tutuyorsunuz. Bir, bu şekilde hızlı hızlı kılçıklarından ayıklayabiliyorsunuz. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Yaklaşık 50 dakika kadar sürüyor. Daha önce dakika tutmuştum ben. Bana terapi gibi geldiği için çok seviyorum. Tadını sevdiğim için belki beni rahatsız etmiyor açıkçası. Bu şekilde hızlı hızlı. Bu 3 bağ olduğu için biraz da bir fazla. Gözünüz korkmasın. Oturduğunuz yerde bu şekilde ayrı bir kaba alıyorum. Biraz geniş olmasında fayda var çünkü daha sonrasında sos ekleyeceğiz buna. Ben bunları ayıklarken bu şekilde hızlı hızlı yapabiliriz. Aynen terapi gibi. Ben şimdi bunların hepsini ayıklayacağım. Bitmiş halini size göstereceğim. Deniz börülcelerimizi ayıkladık. Şimdi sıra geldi sosumuzu hazırlamaya. 4-5 sarımsak rendeledim. İsterseniz dövebilirsiniz. Hani ağzınıza gelmesini sevmiyorsanız. Yarım limon suyu, bir çay bardağından bir parmak az zeytinyağımız var. Bunların hepsini bir araya getireceğiz. Bu şekilde. Önce limonumuzu koydum. Limonun isterseniz bir limona kadar artırabilirsiniz. O sizin ağız tadınıza bağlı. Zeytinyağını da ekliyorum. Bu kadar yeter. Bu çok fazla olur. Birazcık kaldı. Bunu güzelce karıştırıyoruz.
İyice karışması gerekiyor. Böyle aşağıdan yukarıya karıştırıyoruz. Ve bunu börülcelerimizin üzerine yavaşça ekliyoruz. Dediğim gibi isterseniz hani sarımsaklar bu şekilde olsun, ağzıma gelsin istemiyorum derseniz dövebilirsiniz. Bu sizin tercihinize bağlı. Yaklaşık yarım saat sürdü. Yarım saatte 3 bağ deniz börülcesini ayıkladım hemen. Daha kısa sürdü bu seferki. Kalanı da ayık şekilde bol zeytinyağlı, çok sağlıklı bir salata. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Kenara alayım. Çatal yardımıyla bunu böyle karıştırıyorum. Her yerine gelecek şekilde. Burada sarımsakları kalmış, onları da karıştırıyorum. Bu börülcelerimizi buzdolabına koyacağız. Bu şekilde. İsterseniz ağzını da kapatabilirsiniz. Yaklaşık bir 4-5 saat kadar buzdolabına kaldıktan sonra yiyebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.